Makat yırtığı bizim terimimizle anal fissür hastalığı toplumda çok sık görülen bir rahatsızlık. Bunun başlıca sebebi kronik kabızlık. Kronik kabızlığın olması dışkının makat kanalından geçerken makat kanalını yırtmasına bağlı olur. Bu sebepten dolayı makattaki kaslarda spazm meydana gelir. Spazma bağlı olarak da yırtık giderek artar. Erken dönemlerinde ilaçla tedavi mümkün olsa da hastalık yerleştikten sonra ameliyatsız bir çözüm pek mümkün değildir. Ameliyatı son derece yüz güldürücü, son derece basit, ağrısız ve sıkıntısızdır. Tuvalette uzun süre oturmak dışkının sertleşerek çıkmasına sebep olması sebebiyle hem anal fissürün yani makat yırtığının sebebi hem de yırtık sebebiyle dışkısını yapamayan hastalarda olduğu gibi sonucudur. Tuvalette uzun süre oturmak, haddinden fazla kalmak, dışkının çıkması esnasında makat kanalında yırtıklara sebep olarak bu hastalığın görülmesini sağlar. Anal fissürün dışında tuvalette uzun süre oturulma ve uzun süre ıkınmayla birlikte basur yani hemoroid hastalığı da görülmeye başlar. Bu sebepten dolayı biz hastalarımıza tuvalette uzun süre oturmalarını önermiyoruz. Ayrıca eğer tuvalette uzun süre oturuyorsanız, dışkınızı yaptıktan sonra zonklar tarzında bir ağrınız oluyorsa, kırmızı renkli bir kanamanız oluyorsa mutlaka bir hekime başvurmanızı öneriyoruz. Makattaki kanamalar çoğu zaman makat yırtığı yani anal fissüre bağlı olsa da bazen makat kanserleri, rektum kanseri dediğimiz bağırsağın son kısmının kanserlerinde de görülebiliyor. Bu sebeple tedavi şansınızı yitirmeyin. Benzer şikayetleriniz olduğunda mutlaka bir hekime başvurun. Tedavi olmazsanız ne olur? Anal fissür hastalığı kansere dönen bir hastalık değildir. Yani hayatınıza kastetmez. Ancak yaşadığınız hayat ve tuvalete girmek için sizin için ciddi problemler yaratmaya başlar. Her tuvalet sonrası saatlerce süren zonklar tarzında ağrınız olur. Ve bir süre sonra kabızlığınız o kadar yerleşir ki tedavi sonrasında da bundan kurtulamazsınız. Ömür boyu kabızlıkla kalabilirsiniz.
Anal fissürün tedavisinde birkaç tane yöntem var. Hastalığın erken dönemlerinde davranış değişikliği öneriyoruz. Bol su içmenizi, günde 3 ya da 4 kez 10-15 dakika dayanabileceğiniz kadar sıcak suyun içine oturmanızı ve tuvalette kısa süre kalmanızı istiyoruz. Eğer bütün bunlara rağmen şikayetlerde bir azalma yok ise o zaman cerrahi tedaviler söz konusu oluyor. Cerrahi tedavide makatın içerisindeki bu kasılmadan sorumlu olan internal sfinkter ismini verdiğimiz, iç büzücü kas ismini verdiğimiz bir kasımız var. Bu kasın gevşetme işlemi yapılıyor. Kasın gevşetme işlemi yapıldıktan sonra ilk dışkınızı yaparken neredeyse hiç ağrınızın kalmadığını fark ediyorsunuz. Canınız yanmadığı için bilinçaltınız sizi dışkı yapmayı geciktirmiyor ve daha sonra kronik kabızlığınız da kendi kendine çözülüyor. Bu sebeple tedaviden sonra tuvalette geçirdiğiniz zaman da belirgin derecede azalıyor.